Efendim merhabalar. Türker Akıncı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanala desteğiniz öncelikle çok önemli. Çünkü bu kanalda hani farklı bir şey yapmaya çalışıyoruz. Kendi komplo teorisi içeren programlarımızın dışında daha politika konuşmaya, günlük hayattan konuşmaya çalışıyoruz. Desteğiniz çok önemli. Abone olursanız en başta bunu söyleyerek başlayalım. Mutlu edersiniz bizi. Tabii dünya diken üstünde. İran ve İsrail'in birbirine gönderdiği füzeleri konuşuyor herkes. Bir önceki videoda belki de biraz İran'ı ön yargılı davranmış olabiliriz. İran beklediğimizden çok daha iyi çıktı aslına bakarsanız. Ama elbette günün sonunda İsrail'in maalesef nokta atış operasyonları İran'ı bayağı bir sıkıntıya sokuyor. Ama ne olursa olsun bugün İsrail'e kim vuruyorsa onun yanında olmak lazım diye düşünüyorum. Bu yüzden İran'a yanında olmak önemli. İran'ın bu bizim bazı rahatsız olduğumuz Suriye'deki, Irak'taki politikalarını unutturur mu? Unutturmaz. Bu sadece bugünlük bir bakış açısıdır. Ama Tel Aviv'de tabii büyük bir panik var. Yani bumerang gibi kendilerine döndü yaptıkları her şey. Daha da dönecek mi göreceğiz. Son olarak bu videoyu çekmeden önce Mossad'a ait bir yerin vurulduğunu belirtiyorlardı. Tabii gelen videolara da bazen hem İsrail'in paylaştığı, özellikle İsrail'in paylaştığı mesela o uçaklara gönderilen kamikaze drone olayı beni biraz tatmin etmedi o video. Bir değişik geldi, bilmiyorum. Birçoğu yapay zeka ya da farklı videolarmış gibi geliyor bana. İran'da da Trump tabii gece yarısı Kanada G7 zirvesini acilen bırakıp Amerika Birleşik Devletleri'ne döndü. İşte o Situation Room'da, yani özel acil durum odasında buluşalım dedi. Acaba Amerika Birleşik Devletleri de sürece dahil olacak ve kurt kuzuyu yemeyi akla getirdiyse yer ya, hani belli ki nükleere dair İran'da henüz bir şey yok. Yani Amerikan gazetesinde bir haber yer aldı bugün. Bu habere göre İran'ın daha nükleere dair kendini geliştirebilmesi en az 3 yıl. Ve henüz erişebilmiş değil, bunu yapabilmiş değil. Ama Amerika Birleşik Devletleri ve ona yakın konsorsiyumun Irak'ta kitle imha silahlarını bahane ederek Saddam'a neler yaptıklarını ya da Libya'da Kaddafi'ye neler yaptıklarını, Suriye'de neler yapıldığını hepimiz biliyoruz. Bu yüzden eğer bu kez de İran'ın nükleeri bahane edilerek Amerika Birleşik Devletleri girmeyi kafaya koyduysa koyar. Bu arada ne acıdır ki Trump seçilmeden önce dünyaya barışı getireceğim, her tarafta barışı sağlayacağım diyen bir başkan adayıydı. Seçildikten sadece, hatta koltuğa oturduktan sadece 6 ay sonra dünyanın geldiği hal. Bu yüzden ilginç ama tabii Trump'ın kendi Amerika Birleşik Devletleri içerisindeki karmaşadan birdenbire kendini de kurtarıp bu tarafa dönmesi de yine tarihe not düşülecek bir durum. Orta Doğu'da gerginlikler bitmiyor. Velhasıl günün sonunda İran'ın beklediğimizden ötesinde hipersonik füzeleri çok konuşuluyor. Hipersonik füzelerinin daha bir kısmını kullandığını biliyoruz biz İran'ın. Tabii onlar atmosferin dışına çıkıyor. Atmosferin dışından müthiş bir hızla geliyor. Yani bir Mach ne kadar hıza sahipti zannedersem 1200 mü? Yanlış bir şey söylemeyeyim. 2200 kilometre mi? İkisinden biri, tam hatırlayamıyorum. Yani atıyorum 10 Mach'lık bir şey 15-20 15 bin kilometrelik bir saat, 15 bin kilometre böyle saatlik bir hıza sahip olmak demek. Bu inanılmaz bir hız tabii baktığınız zaman. O yüzden öyle çok hızlı bir şekilde geliyor hipersonik füzeye baktığınızda. Daha da elimizde var diyor İran. Bu savaş büyüyecek. Maalesef büyüyecek. Bu videoyu çektiğimizde 5. günü geride bırakıyoruz. Bakın hiç anlamadan 5. güne geldik bile. Bir bakmışız ki bir hafta geride kalmış. İnşallah bir durulur. En azından Amerika Birleşik Devletleri der ki aklı selim bir şekilde hayır yapma İsrail der. Ama çok zannetmiyorum. Yani gelinen noktada belli ki bugün işte girmeden önce yine okudum. İsrail bu kez de İran'ın yeni Genelkurmay Başkanı'nı vurdu. Yani ikinci Genelkurmay Başkanı'nı vurdu. Hemen ben şuradan bir de bakayım bir dakika şuraya yazayım. Bu videoyu hemen paylaşmak için bir şey yazdım arkadaşlara. Sonuç itibariyle herhalde şu günlerde bu hipersonik füzeleri de gördükten sonra herkes Türkiye'nin savunma sanayinde yapmış olduğu atılımları konuşuyor. Türkiye savunma sanayinde evet bir noktaya geldi. Hem de 2016'dan sonra özellikle çığ gibi büyüyen bir noktaya geldi. 2016'dan önce bizler burada uçak konuştuğumuzda, SİHA, İHA konuştuğumuzda linç ediliyorduk. Bırakın 2016, 2019'da bile ben televizyon yayınlarımda yerli milli uçak dediğimde kalorifer peteği cevabını alıyorduk. Ya da SİHA, İHA dediklerinde maket cevabını alıyorduk. Yıl 2025 ve artık herkes Türkiye'nin bu konudaki haklılık payını görmüş oldu. Savunma sanayinin ne kadar önemli olduğunu gördü. Kaan uçağının bir an evvel seri üretime geçmesinin ne kadar önemli olduğunu gördü. Kendi uçaklarınızla, kendi roketlerinizle, kendi füzelerinizle, kendi silahlarınızla bir şeyleri sağlamanın ne kadar yine çok çok büyük bir devrim getirdiğine şahitlik ettiğimiz günlerden geçiyoruz. Bu yüzden Türkiye tüm bu coğrafyada yaşananları çok sıkı bir şekilde okudu. Özellikle 2016-15 Temmuz'dan sonraki devletin bakış açısı gelmekte olanı gördü ve inanılmaz bir şekilde gaza bastı bu konuda. Gaza basılmasıyla beraber sektörün çığ gibi büyüdüğüne şahit olduk. Savunma sanayi sektörü çığ gibi büyüdü ve gelinen noktada kendi uçağımızı, kendi füzemizi, kendi hipersonik füzemizi üretebilecek noktaya geldik. Hep şunu söylüyorlar ya, işte bir uçak havacılık, hava anlamında bir zayıf olduğumuzu söylüyorlar. Evet ama çeşitli ambargolardan geçtiğimizi, bizim daha bir iğne ipliği bile kendimizin üretemediği zamanları unutmamamız gerekiyor. Ve geldiğimiz noktada F-35'lerin alımında bir takım sıkıntılar yaşandığı için bunları yaşıyoruz. Ama Türkiye F-35'lerin alınmaması belki de kötü komşu ev sahibi yaptırır modeline getirdi ve Kaan'ı 48 adetini şimdiden Endonezya'ya sattı. Ve iki ülkenin daha Kaan uçaklarını alacağı iddia ediliyor. İhraç edeceği iddia ediliyor. Düşünün ki daha seri üretime geçmeden biz yerli milli uçağımızı satmaya başladık bile. Yani çünkü coğrafyaya bakın. Coğrafya inanılmaz bir coğrafya. Ve bu coğrafyada savunma sanayine yapılan yatırım en doğru yatırımdır. Bu yüzden emin şuna da müsterih olabilir insanlar. Ben TUSAŞ tesislerini defalarca gezmiş biri olarak söylüyorum bunu. Bizim bilmediğimiz, şu anda tahmin edemediğimiz ve göremediğimiz, henüz duymadığımız çok fazla projenin hayata geçtiğini de belirtelim. Bunlar zamanla açıklanacaktır. Bunların hepsinin de şimdi açıklanmasına gerek yoktur. İran bugün ne diyor? Bazı açıklamadığımız şeyler var. Onları da yavaş yavaş İsrail'e karşı göstereceğiz diyor. Bunlar en doğal haklardır. Devletlerin de böyle olması gerekir diye düşünüyorum. Ümit Özdağ bu arada tahliye oldu. Yattığı sürede göz önüne alınarak verilen cezanın ardından tahliye edildi. Bunu da belirtelim. Biz yayına girmeden önce Ümit Özdağ'ın da tahliye edildiğini gördük. Efendim videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Sizler bu gördüğünüz sanki bir oyun izlermiş gibi izliyoruz değil mi? Televizyonlarda canlı yayında İsrail-İran savaşını sanki oyun oynarmış gibi izliyoruz. Neler düşünüyorsunuz? Yani yavaş yavaş Türkiye'ye geliyor mu sizce? MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli dedi ki sinsi hedefleri Türkiye dedi. Türkiye'ye geliyor mu dersiniz? Mesela İsrail'in, Siyonistlerin hedeflerinden birinin Şanlıurfa. Peygamberler şehri Şanlıurfa olduğunu biliyoruz. BBC yaptığı bir haberde, 7 Ekim'den sonra yaptığı bir haberde bunu yazdı. Ben söylemedim ya da bir Türk kaynaklı haber sitesi söylemedi. İngiliz BBC haber yaptı. İsrail'in hedeflerinden biri Şanlıurfa dedi.
O yüzden asıl hedefleri Türkiye, sinsi hedefleri Türkiye derken belki bugünden yarına olacak şey değil ama çok yakın bir zamanda belki de 2-3 yıl sonra olabilmesi çok yüksek ihtimaller. Yani İsrail'in bir adım daha öte geçmeye çalışması çok yüksek ihtimal. Bu ihtimali bilerek Türkiye'nin hazırlandığını da biliyoruz. Devletin bu mekanizmasını çalıştırdığını biliyoruz. Bu yüzden halkın da belki de bu konuda biraz daha uyanık olmaya ihtiyacı var gibi geliyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.